Selamünaleyküm cümleten hayırlı işler. Bugün Afyonkarahisar Evciler Madenler Köyü'ndeyiz. Buraya 66 Kva kuyruk milli bir jeneratör getirdik. Şu anda kurulumunu yaptık. Pompamız 80 metrede 15 beygir 10 kademe. Çıkan suyu görüyorsunuz. Jeneratörümüz alternatörü 66 kW senkron marka. 20 beygirlik kuyu kumanda panosu. Termik kontaktör Schneider marka tamamı. Traktörümüz New Holland 60-66. 13,5-14 gazla çalışıyor.
Nasıl?
Çok güzel abi maşallah. Nihat abim ve oğullarına hayırlı uğurlu olsun.
Sizin elinize sağlık abi.
Allah razı olsun abi.